Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl hile oluruz onu göstereceğim. Şimdi buraya Happy e, Happy Mod A P K indir yazıyoruz. Ondan sonra burada hileli A P K indir Happy Mod yüzde yüz Working Mod, buna tıklıyoruz. Aşağıda download, buna tıklıyoruz ve indiriyoruz. Tabi ben indirdiğim için tek tekrar indirdim. Yüklüyoruz. Ondan sonra Happy Mod açıyoruz. Happy Mod'u açtık şimdi. Happy Mod'u açtığımızda bur- buradan oyun kısmına geliyoruz. Buraya Roblox Roblox yazıyoruz. Gidiyoruz. Ondan sonra en baştaki Roblox'a giriyoruz. Ondan sonra siz bunu indirin. Ben bunu indirmiştim. Siz indirin yine de bunu. Ben de kur yazıyor ama siz mod biri indirin yine. altmış dokuz çalışmayı. Ben bunu indirmişim. Ondan sonra indirildiğinde kur diyoruz. Ondan sonra bunu ben zaten kurmuştum. Yani şimdi bunun için de e, Google Play Store'dan indirdiğiniz Roblox'u silmeniz lazım. Böyle yaparak indirebilirsiniz. Happy Mod'dan hileli oynarsınız. Mesela şu an bakın şimdi. İndirdim. Şimdi hilem var. Hilem görünüyor. Bu da benim hilem. Mesela rastgele bir oyuna girelim, gösterelim mesela. Rastgele bir oyunu gösterelim. Mesela bu oyunda böyle bir şeyler oluyor. Ondan sonra yani bu oyunda iksir yaparak bir şeyler yapıyoruz. Şimdi bu oyuna girdiğimizde hileyi göstereceğiz. Hile çalışmıyor. Yani hile çalışıyor. Çalışmıyor değil. Ger- gerçekten de çalışıyor. Bayağı iyi çalışıyor. Hile bayağı bayağı çalışıyor. Şimdi tabi sizdeki hile farklı olabilir. Çünkü ben farklı bir hile indirdim. Mesela diğerlerinde de mesela burada walk walk yazıyor. Bunun sayesinde içi, içinden geçebiliyoruz. Mesela şurada göstereyim.
Mesela buraya gelebiliyoruz. Bu ne ya? Ha, kuş. Mesela bu, bu- burada olabiliyoruz. Mesela buraya girebiliyoruz. Bunu kapattığımızda da ay böyle bir şey olmuyor da bazen de oluyor. Ondan sonra şimdi bir reset değil bir te teleport olalım. Tamam. Şimdi burada uç, uçma hileleri var. Bu direkt uçuyor. Teleport up öyle bir şey. Direkt uçuyor. Ondan sonra bu F L'ye böyle. Bu da multi jump. Multi jump da böyle. Neyse. Hile bunları yapabiliyor. Bunlar da hız hız hileleri. Doğru doğru dürüst çalışmıyor. Yani çok da iyi çalışmıyor. Bu hız hilelerinde sor sorun var. Bu kadardı yani. Videoya like at. Abone ol ve bildirimleri aç. Görüşürüz.